Bir zamanlar gökyüzüne asılı, rengarenk ışıklarla parıldayan bir şehir vardı. Gökkuşağı şehri. Bu şehirde evler mor, yollar mavi, çatılar ise parlak sarıydı. Şehrin en meraklı ve cesur çocukları Elif'le Arda her gün yeni bir macera arayışındaydılar. Bir sabah şehrin en parlak köşesinde gizemli bir ışık fark ettiler. Merakla yaklaştıklarında çiçeklerle kaplı, eski ve gizemli bir kapı buldular. Kapının üzerinde minik, parıldayan bir anahtar asılıydı. Elif anahtarı nazikçe çevirdi ve kapı yavaşça aralandı. İçeriden tatlı, büyülü bir müzik yükseldi ve bir anda ikisi de kendilerini bambaşka, harika bir dünyada buldular. Burada bulutlardan yapılmış kaydıraklar, gökyüzünde uçan balıklar ve şekerden ağaçlar vardı. Çocuklar bu büyülü yerde neşe içinde oynadı, yeni dostlar edindi ve hayal bile edemeyecekleri güzelliklerle karşılaştılar. Ancak gün batarken sihirli kapının kapanmak üzere olduğunu fark ettiler. Hızla koşarak kapıdan geçip tekrar gökkuşağı şehrine döndüler. O günden sonra Elif ve Arda her gece yıldızlara bakıp o gizli kapıyı ve yaşadıkları büyülü macerayı hatırladılar. Kalplerinde o sihirli dünyanın ışığıyla uykuya daldılar.